Değerli izleyenlerimiz, Ordu Fatsa'da hizmet veren İCM Gemi Acenteliği firmasındayız şu anda. Yanımızda da kurumun müdürü İsmail Bey bulunuyor. Kendileriyle birlikte firmalarında vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız. İsmail Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler de teşekkür ediyoruz. Dilerseniz öncelikle sizleri tanıyalım.
İsmail Can Muslu, Karadeniz Teknik Üniversitesi Gemi Makineleri bölümünden mezunum. Türk firmalarında uzak yol ikinci mühendis, gemi makineleri uzak yol ikinci mühendis olarak görev aldıktan sonra şirketimizin gemi acenteliği işlerini yürütüyorum.
Peki İsmail Bey, firmanızın kuruluş hikayesini dinleyecek olursak sizlerden bugünlere nasıl geldi, ne zaman ve nasıl kuruldu?
Firmamız 2018 yılında işletmeci Hürrem İzgü Muslu, eşim aynı zamanda patronum tarafından kuruldu. Benim 12 yıllık deniz tecrübemi onun işletmeciliğiyle harmanlayarak deniz sektörüne, Karadeniz deniz sektörüne hizmette bulunmayı amaçlayan bir firmayız.
İsmail Bey, İCM Gemi Acenteliği firmanızın hikayesini dinleyecek olursak sizlerden bugünlere nasıl geldi anlatır mısınız bizlere?
Firmamız 2018 yılında eşim ve aynı zamanda patronum olan Hürrem İzgü Muslu tarafından kuruldu. 2018 yılından bu yana armatörlere gemi acenteliği konusunda hizmet vermekteyiz.
Peki bilmeyen izleyenlerimiz için ilk olarak gemi acenteciliğinin ne olduğundan bahseder misiniz?
Gemi acenteciliği denilince armatöre verilen hizmet diye nitelendiriliyor. Fakat günümüzde bu böyle değil. İthalat ihracat yapan yük sahibine de verilen hizmettir gemi acenteciliği. Armatörün ve yük sahibinin tüm haklarını koruyan kurumdur.